Herkese merhaba. Futbol adına kırılmaların olabileceği bir haftayı geride bıraktık ama beklenen olmadı. Beraberliklerle dolu bir haftada e, lig yarışında sanki bu hafta oynanmamış gibi her şey devam ediyor. Öncelikle cumartesi derbi heyecanıyla başlayan lig e, yarışı pazar günü Fenerbahçe'nin puan kaybıyla enteresan bir noktaya geldi. Öncelikle derbiyle başlayalım. Derbi maçtan öncelikle e, ilk düşüncem, beklentimiz zaten Galatasaray'ın galip gelmesi ve mutlak favori olduğu konusuydu. Bunu daha önceden belirttim. Saha ve seyirci avantajı ve Galatasaray'ın Liverpool zaferiyle birlikte moral motivasyonunun üst düzey olmasıyla e, Galatasaray'ın bu karşılaşmanın ve Beşiktaş'ın durumunda değerlendirdiğimiz zaman mutlak favorisi olduğu e, kanıksama, kanıksanamaz bir gerçekti. E, ama maç öyle olmadı. Baktığınızda maçta Galatasaray açıkçası bana soracak olursanız bir puanı kazanan taraf oldu. Maçın başında Galatasaray daha çok topa sahip olmayan ve daha, daha çok sahip olup e, ataklar geliştirmeye çalışan taraf, e, Beşiktaş'ta daha çok rakibini kendi sahasında bekleyen bir takım hüviyetindeydi. E, fakat Beşiktaş golü bulduktan sonra, hatta gol pozisyonu öncesinde de bir kafa vuruşu var, oldukça etkili Uğurcan çıkartmıştı. E, maç yavaş yavaş Beşiktaş'ın istediği duruma geldi. Öncelikle Galatasaray e, sağ bekini kaybetti. Daha sonra oyuncusu atıldı. E, ve golü yemiş oldu. Zaten golü yemişti o dakikalarda. E, ve bütün olumsuzluklar Galatasaray'a döndü. Bir puan e, kazanması bile zor gözüküyordu. Çünkü Galatasaray pozisyon üretemiyordu. İlk yarıda çok kötü oyuncular vardı. Bunlardan bir tanesi Barış Alper, bir tanesi Yunus, oyunda olmayan bir İlkay ve e, mücadele eden iki tane çok önemli oyuncu e, Torreira ve Lemina'nın dışında Galatasaray'da açıkçası Liverpool maçına e, yakın performans sergileyen hemen hemen, bir de Uğurcan'ı katmak lazım tabii, hemen hemen hiçbir oyuncu yoktu. Hepsi e, çok ciddi bir yorgunluk yaşıyordu diye düşünüyorum. E, Galatasaray bunu hissetti. Buradaki en büyük eleştirim Okan Buruk'a. Çünkü bu kadroyla çıkmak doğru bir karar mıydı? Beşiktaş maçı bir derbi maç, bir büyük maç ve kazanırsanız bir rakibinizi bana soracak olursanız şampiyonluk dışına itiyorsunuz. Yani bunu hem matematiksel olarak it, e, itiyorsunuz hem de psikolojik olarak itiyorsunuz. Hele hele Samsun maçı eğer Fenerbahçe'nin puan kaybında Fenerbahçe'de çok ciddi bir kaosun içerisine atıyorsunuz. Ee, peki Galatasaray kazanma isteği, arzusu ve e, performansını sahaya yansıtmamış bir şekildeyken e, Oyuncu değişikliklerinin bu kadar geç yapılması benim ikinci eleştirim. İlk eleştirim ise Galatasaray zaten bu geniş kadroyu rotasyon amaçlı kurdu. Yani hem ligi hem Avrupa'yı götürebilecek Galatasaray'ın bir kadrosu var. Neden Galatasaray'ın kadrosu bu ligin en iyi kadrosu ve bu ligin çok üstünde diyoruz? Çünkü Galatasaray'ın sadece on bir oyuncusunun iyi olduğu manasında değil bunu söylememizin sebebi. Galatasaray'ın yedek kadrosu da on birleriyle birlikte on birde çok rahatlıkla oynayan, e, oyunu değiştirebilecek oyuncular olan önemli bir kadro. Galatasaray bu kadroyu kullanamıyorsa bunda bir problem var. Yani Liverpool maçının yorgunluğu, üst düzey bir maç oynamışsınız. Dünyanın en iyi üç dört takımından biriyle oynamışsınız. Harika bir performans çizmişsiniz ve bazı futbolculardaki düşüş olması çok doğal. Yani burada ufak tefek rotasyonlarla Beşiktaş karşısına çıkılabilirdi. Ee, iki gördünüz, yani bazı oyuncularda ciddi düşüş var. E bunları değiştirmediniz. yetmiş sekizinci dakikalara kadar oyuncu değişikliği yapmayarak adeta bu yorgun kadronun daha da yorgun bir şekilde sahada mücadele etmesini izlediniz. Benim düşüncem en önemli sorunlardan biri buydu Galatasaray'da. Bir de mental yorgunluk olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray belki e, ligde daha alt sıralarda bir takımla karşılaşsaydı maçı rahatlıkla kazanabilirdi. Mental yorgunluğu daha az olurdu. Ama Liverpool maçından çıktıktan sonra mental olarak bir derbi karşılaşmasına hazırlanmak hele bu kadar kısa sürede çok kolay değil. Ee, bunu da tabii ki hazırlamak lazım. Bu maç çok önemli bir maçtı. Galatasaray maçı gerçekten kazanarak e, bana soracak olursanız çok önemli bir virajı geçti. Çünkü kötü oynadığınızda kazanmak önemli. Biz bunu Fenerbahçe e, maçını anlatırken söyleyeceğiz. Kötü oynadığında kazanabiliyorsan, bir puan dahi kazanabiliyorsan e, bunun sana ileride şampiyonlukta yansıması çok daha fazla oluyor tabii. Galatasaray şu anda yenilgisiz olarak, namağlup olarak e, yoluna devam ediyor. E, burada kaybeden, kazanabileceği bir maçı kaybeden Beşiktaş oldu. E, baktığınızda Beşiktaş iki üç tane net pozisyon buldu. Golden önce kafa vuruşu var. Oldukça etkili. Uğurcan çıkarttı. E, Rafa Silva ile kaçmış pozisyon var. E, çok önemli. Beşiktaş pozisyona çok rahatlıkla giriyor. Galatasaray'daki en temel problemlerden biri Alanya maçında da bunu gördük. Galatasaray çok rahat pozisyon veriyor. Yani Alanya maçı da olursun, bir derbi maçta olsun, Galatasaray inanılmaz derecede rahat e, Pozisyona rakiplerini sokuyor. Buna çok büyük bir önlem almak lazım. Belki bu geri dörtlü sürekli oynadığı zaman e, bu biraz daha oturacak. Çünkü bu yeni bir geri dörtlü diyebiliriz. Singo çok daha yeni, çok yeni. Abdülkerim evet Torreira'ya e, oturmuş bir stoper. E, İsmail Jakobs yeni yeni süre alıyor. Yani uzun süredir e, Galatasaray'da süre almayan bir oyuncuydu. Bunların hepsinin e, belki zamanla bir dört beş maç sonra belki Galatasaray daha az pozisyon verecek ama şu anda Galatasaray'daki en temel problem geri dörtlüsünün pozisyon vermesi. Bir de e, hücum preste biz bunu Liverpool maçında çok fazla görmedik. E, ama e, ligde çok fazla görüyoruz. Mesela gerek Yunus'un, gerek e, Barış'ın, gerek İlkay'ın oyunun defansif yönünde hiç olmadığını görüyoruz. Yani bu geri dört, e, özellikle sağ bek ve sol beklere, defanstaki sağ bek ve sol beklere ne Yunus'un ne Barış'ın çok fazla yardım etmediğini görüyorum. Rakipler buralardan çok rahatlıkla gelebiliyorlar. Buranın arkasına sarkan toplar pozisyon oluyor. E, maçta da gördük. Cerny'nin e, bana göre maçın iyilerinden de Beşiktaş'a da topu çok iyi kullanması, e, Beşiktaş'ın pozisyon üretmesi için de önemli bir etken oldu. Cerny iyi bir futbolcu. Bunu daha önce de söyledim. E, ben iyi bir Beşiktaş olsa Cerny'nin daha çok e, iş yapabileceğini düşünüyorum. Bununla birlikte Galatasaray bir puan kazandı ve e, şampiyonluk yolunda liderliğini devam ettiriyor. Bu maça kayıp olarak mı bakmalıyız, artı olarak mı bakmalıyız, eksi olarak mı bakmalıyız? Ama dediğim gibi bu maçta kaybeden taraf bana göre Beşiktaş. Beşiktaş çok rahatlıkla kazanabileceği, iki üç yapabileceği bir maçı berabere bitirmiştir. E, maçın kazananı pozisyon üretmeyen e, ve hanesine bir puan yazdıran Galatasaray'dır. Hakem konusunda e, çok kısa değerlendirme yapacak olursam, Türkiye'deki hakemler gerçekten Avrupa'nın çok çok gerisinde, performans olarak da, futbol bilgisi olarak da. Yani bir hakem Galatasaray'dayken top ve Galatasaray atak yapıyorken avantaj kuralını nasıl uygulamaz? Bunu hayretle karşılıyorum. Ya da bir oyuncu değişikliği yapılmış, oyun akmaya başlamış, tekrar oyunu durdurup ikinci oyuncu değişikliği için Nasıl düdük çalarsınız? Yani Türk hakemleri, Halil Umut Meler'i de konuşacağız. En iyisi Halil Umut Meler diyorlar. En iyisini dün gördük zaten. En iyisi buysa vay haline Türk hakemlerinin. Ee, gerçekten çok kötü performans çiziyorlar. Yabancı VAR konusuna ben her zaman kendi fikrimi söyleyeyim buradan. Olumlu bakıyorum. Özellikle çok uzun seneler, böyle e, bir, bir sezon, iki sezon değil, belki çok uzun seneler yabancı VAR'la devam edilmesi lazım. Ee, çünkü düzelmiyor. Kronik bir sorun bu. Yani dünyada VAR'ı en kötü uygulayan ve VAR'la birlikte hakem hatalarında çok ciddi hatalar yapan ülkelerin başında geliyoruz. VAR'la birlikte çok ciddi hakem hatalarının azalması gerekirken VAR'la birlikte artık insanlar şunu söylüyor. Haklı olarak da. VAR geldikten sonra bu hakem hataları kalkmıyorsa burada kötü niyet vardır düşüncesi içerisindeler. Böyle bir şey olmasa bile Türk hakemleri o kadar kötü ki performans olarak insanlarda böyle bir izlenim uyandırıyorlar. Diyeceğim o, yabancı VAR kesinlikle gelmesi lazım Türk futboluna. Ee, ve uzunca bir sürede yabancı VAR'la devam edilmesi lazım. Ee, Yasin Kol'un performansı gerçekten çok kötüydü. Bunu söyleyebilirim. Ee, pozisyon açısından şey de söyleyeyim. Osimhen'in pozisyonu asla kırmızı kart değil. İki futbolcu birbiriyle dalaşıyor. Her derbide olabilecek şeyler, bu elektriklenmeler olur. İki futbolcu birbirine temasta bulunabilir. Bunun derecesi var. Osimhen kalkıp yumruğu atar. Beşiktaşlı oyuncu düşer. Tek taraflı bir iştir. Bu, burada kırmızı olur tabii. Ama şu o izlediğimiz pozisyonda kırmızı olması hata olurdu. Hakemin oradaki kararını doğru buluyorum. Ee, ve pazara geldik. Pazar günü iki tane rakibi puan kaybetmiş Fenerbahçe'nin Samsun'da galip gelmesini bekleyenlerin sayısı oldukça fazlaydı. Ben Samsun maçını e, çok kolay geçmeyeceğini düşünüyordum ama Fenerbahçe'nin etkili ayaklarıyla maçı üç puanla kapatma ihtimalini daha yüksek görüyordum. Ama beklenen olmadı. Beklenen olmadı. Maçın bir tane yıldızı vardı. O da Fenerbahçe kalecisi Tarık. Yani Fenerbahçe kalecisi Tarık'a özel bir parantez açmak istiyorum. Ee, Fenerbahçe'de bundan sonra ikinci kalecinin kesinlikle ve kesinlikle Tarık olması gerektiğini düşünüyorum. İrfan Can'ın Eğribayat'ın çok çok önünde olduğunu düşünüyorum. Ee, Ederson hani sakatlanması kötü bir şey ama biz en azından Tarık'ı gördük. Tarık bir maçı Fenerbahçe e, Samsun'dan aldı ve bir puanı adeta Fenerbahçe'ye hediye etti. Fenerbahçe'de Tarık dışında iyi oynayan hiçbir oyuncu yok. Şu oyuncu iyi performans, ha pardon haksızlık ederim. Skriniar, biraz da Oosterwolde dışında, bu üçlü dışında Fenerbahçe'de iyi oynayan hiçbir oyuncu yok. Ee, Fenerbahçe'yi zaten Skriniar ayakta tutuyor dersem yanlış da olmaz. Eğer biz takımın zaten kalecisi yıldız oluyorsa o takımın ne derece kötü oynadığını siz düşünün. İlk yarı hiçbir pozisyon yok. Ee, ilk on beş dakika Nice maçındaki gibi baskılı, istekli bir Fenerbahçe, on beşinci dakikadan sonra kontrolü tamamen eline geçiren Samsunspor, etkili ataklar yapan Samsunspor, pozisyon bulan Samsunspor, maçın on beşinci dakikasından son bitiş düdüğüne kadar maçın tek hakemi Samsunspor'du. Ee, Fenerbahçe'de anlamadığım bir şey, yani Tedesco neden böyle bir şey yaptı? İlk yarı bittikten sonra oyunda kötü de olsa, kötü olduklarını zaten görüyoruz. Talisca çok kötü, Kerem Aktürkoğlu çok kötü ama bunlar özel oyuncular. Bir şut çeker, gol olur. Bir penaltı yaptırır, gol olur. Bir pozisyon üretir, gol olur. Ne kadar kötü oyuncu olsa da bunlar yıldız. Bunları kırk beşinci dakikada dışarı almayı ben açıkçası anlayamadım. Yani buradaki aslında gözüken o ki, daha doğrusu kendini gösteriyor yavaş yavaş. En zayıf halka Tedesco gibi duruyor. Tedesco ile Fenerbahçe'nin çok fazla ilerlemesi mümkün değil. E, oyuncu değişiklikleri, kadrodaki bazı e, pozisyonlarda daha önceki maçlardaki yaptığı hatalar, bunları alt alta koyduğunuzda Tedesco ile Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışını götürmesi çok güç. Ee, Fenerbahçe'nin acil bir karar vermesi lazım. Çünkü e, eğer Galatasaray maçı kazanılmış olsaydı belki Tedesco dün akşam itibariyle Fenerbahçe'nin teknik direktörü artık olmayacaktı ama e, ben halen hiçbir şey kaybedilmemişken Fenerbahçe'nin bir teknik direktör değişikliğine gitmesinin doğru bir karar olabileceğini düşünüyorum. Ee, Fenerbahçe çok önemli iki puan kaybetmiştir. İki tane rakibi, özellikle de Galatasaray'ın puan kaybettiği bir haftada Fenerbahçe'nin bu maçı çok rahatlıkla olmasa da, yani çok rahat bir şekilde olmasa da kazanması gerekiyordu.
Rahat olmasından kastım da şu aslında, istek arzu ile Fenerbahçe Samsunspor'dan daha iyi bir takım. Yani Galatasaray sanki puan kaybetmemiş gibi bu maçta bu kadar kötü oyuncu performansı görmeyi gerçekten hiç ummuyordum. İnanılmaz bir şey. Ee, Fenerbahçe bence şampiyonluğu önemli bir ölçüde yara aldı Samsun'da. Yapı konusunda hep böyle söyleyenler var ya, sosyal medyada görüyorsunuz, yapı, yapıyı destekleyen sözde spor yazarı mı artık yorumcu mu YouTuber'lar. İşte onların ne kadar haksız olduğunu dünkü maçta gördük. Galatasaray puan kaybettikten sonra sen bu kadar kötü oynayıp puan kaybediyorsan sezon sonu geldiğinde zaten bu kayıplar Galatasaray'ı şampiyon yapıyor. Aslında Galatasaray, İstanbul, Fenerbahçe, İstanbulspor maçı, geçen seneki Antalya maçı, hep bu maçlarda Galatasaray'ın e, yarış içerisindeyken kritik noktalarda zaten puan kaybediyor. Ve bunlar alt alta toplandığında Galatasaray kötü oynadığı maçları kazanıyor. Sen kötü oynadığın maçı kazanamıyorsun. Galatasaray Alanya'da maçın normal sonucu dört bir falan olur. Ama Galatasaray bir sıfır Icardi'nin golüyle kazanıyor. Ama senin golcün En-Nesyri sahada geziniyor. Hiç yok. Maçın en kötülerinden biri. Pozisyona dahi giremiyor doğru düzgün. E doğal olarak kazanamıyorsun. Sen bir forvet alıyorsun. Şu anda nerede olduğu belli değil. üç ay sonra mı gelir? iki ay sonra mı gelir? Futbola döner mi? Durumu nedir? Bu konuda hiçbir bilgi yok. Yani bu Duran'a ne oldu mesela? Burada Fenerbahçe'de bu konuyu açıklayacak herhangi biri var mı bilmiyorum. Duran ne oldu? Fenerbahçe Duran transferi yaptı. Ama baktığınızda e, acaba ameliyat mı oldu? İki ay sonra mı gelir? Durumu nedir? Sakatlığın durumu açık ve seçik bir durumda anlatılmıyor. Fenerbahçe'de Cenk Tosun diye bir golcü var. Ama ismi var. Esame listesinde de var muhtemelen. Ama sahada yok. Yani Fenerbahçe'deki en büyük sıkıntı o. Fenerbahçe'nin kaptanı tribünde kavga ediyor. Yani bu Fenerbahçe'nin başarılı olması mümkün mü ya?
Saadettin Saran'ın ameliyat yapması lazım. Ameliyat olmadan başarı gelmez. Yani şu anda yaptığı işler, açık söyleyeyim, Saadettin Saran'ın motivasyon girip futbolcularla şey görmesi bana çok normal gelmiyor zaten. Bir başkanın hemen hemen her maçtan sonra girip teknik direktörün yapması gereken konuşmayı soyunma odasında yapmasını doğru bulmuyorum, tuhaf buluyorum açıkçası. Ama bunlarla zaten çözülebilecek bir durum yok. Saadettin Saran ameliyat yapmalı. Ameliyat şart. Ameliyatsız olmaz, ilaç tedavisiyle olmaz. Tedesco'yu gönderseniz, başkasını da alsanız, kim gelirse gelsin, bu takımda bazı şeyleri değiştirmedik, değiştirmediğiniz, kadro dışı bırakmadığınız sürece, yani bir silkelenme olmadığı sürece Fenerbahçe'nin e, iyiye gitmesini çok fazla beklemiyorum. Fenerbahçe için bu hafta kazanılmış bir puan vardır ve maçın yıldızı Tarık sayesinde kazanılmıştır. Tabi biraz da bunda Halil Umut Meler'in etkisi de vardır. Halil Umut Meler, Türk hakemleri de için dedik ya, Türk hakemleri çok kötü e, ve Türk hakemleri içerisinde en iyi gösterilen Halil Umut Meler. Ben çok açık söyleyeyim, Samsun'un attığı golde herhangi bir kaleciyi engelleme olduğunu düşünmüyorum. Zaten golü atan adam offside değil. Kalecinin arkasından adam çıkıyor. Kaleciyi rahatsız edici bir pozisyonda değil. Ee, dolayısıyla ben Halil Umut Meler'in gidip izlediği bir pozisyondan sonra gol kararını vermemesini tuhaf karşılıyorum. Halil Umut Meler yaşadığı o talihsiz olaydan sonra adeta e, hakemliğinin sonuna doğru hızlıca yaklaşıyor. Halil Umut Meler bıraktıktan sonra da zaten kim iyi hakem olur, kim olmaz onu bilemiyorum ama e, Türk hakeminin Türk hakemliği için en zor döneme giriliyor diye düşünüyorum. Çünkü alttan gelen ve bana soracak olursanız umut vaat eden hiçbir hakem görmüyorum. En iyisi Halil Umut Meler, izlediği pozisyonu yorumlayamayan Halil Umut Meler. Sonuç olarak toparlayacak olursak e, beraberliklerin olduğu, Galatasaray'ın avantajlı çıktığı bir hafta izledik. Herkese iyi haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.